Jeff Bezos çok büyük bir danışmanlık firmasında üst düzey bir yönetici olarak çalışıyor.
Hı hı.
Aklında da bu fikir var. Bu fikri geliştiriyor. Ailesinden, eşinden, dostundan yatırım alıyor. Yöneticisi ona şunu soruyor. Çok iyi bir işin var, çok iyi bir kariyerin var, iyi bir ailen var, iyi para kazanıyorsun. Bunların hepsini bırakmaya hazır mısın? Yapma diyor yani.
<laughs> Yani evet.
Alttan alttan aslında. Jeff Bezos güzel örneklerden bir tanesi.
Jeff Bezos, evet.
O abimiz de ilk bu fikirle ortaya geldiği zaman, fikri ne bu arada? Amazon ilk kurulduğunda sadece internetten kitap satacak bir site olarak kuruluyor. Yani şimdiki gibi işte bardakta alayım, ne bileyim makarnada alayım, telefon, elektronik bir eşya alayım, öyle bir amacı yok.
Hı hı. Tabii.
Öyle bir gayesi yok firmanın, şirketin, bu o fikrin.
Hı hı. Evet.
O zaman da Jeff Bezos çok büyük bir danışmanlık firmasında üst düzey bir yönetici olarak çalışıyor.
Hı hı.
Aklında da bu fikir var. Bu fikri geliştiriyor. Ailesinden, eşinden, dostundan yatırım alıyor, para topluyor ve istifa etmeye karar veriyor. Bunu da o zamanki direktörüyle, yöneticisi kimse o, onunla konuşuyor. O da böyle yapıyor. Jeff gel seninle bir yürüyüşe çıkalım, bunu daha detaylı konuşalım diyor. Central Park'ta bir yürüyüşe çıkıyorlar beraber.
Hı hı.
Yürüyüşü yaparken yöneticisi ona şunu soruyor. Çok iyi bir işin var, çok iyi bir kariyerin var, iyi bir ailen var, iyi para kazanıyorsun. Bunların hepsini bırakmaya hazır mısın? Gerçekten emin misin? Bu yapmak istediğin şeyi gerçekten yapmak istiyor musun? Diye biraz üzerine gidiyor bu adamın.
Yani riskli buluyor bu eylemi.
Yapma diyor yani.
<laughs> Yani evet.
Alttan alttan aslında. Niye böyle bir şey yapıyorsun diyor. Jeff Bezos da hayalini ona anlatıyor. Fikirlerinden bahsediyor. Ve gerçekten ne olursa olsun bunu yapacağını söylüyor. Öyle bir noktaya geliyorlar ki o yürüyüşün sonunda Jeff Bezos o adamı öyle ikna ediyor ki tamam diyor. O sırada da 50 bin, 100 bin dolar. Rakamı şimdi sallıyor olabilirim. Bir eksik var yatırım turunda.
Hı hı.
Tamam diyor, o yatırım turundaki eksiği de ben tamamlıyorum diyor. O yöneticisi de mesela ortaklarından bir tanesi olmuş oluyor. Herif gidiyor istifa ediyor sonra.
Sonra zaten başlıyor hikaye. Kitap satarak başlıyor.
Hmm.
Ondan sonra iş başka yerlere gidiyor zaten.
Çok meşhur bir fotoğrafı var ya, garajda böyle oturuyorlar. Amazon'u sprey boyayla arkaya yazmış falan.
Hı hı. O garajdaki resim zaten en meşhur. Arkada Amazon yazıyor.
Aha.
Renkli hatta böyle bir tabela. Muhtemelen yanlış hatırlamıyorsam.
Karton gibi bir şey.
Ve evet, çok dandirik bir şey yani.
Amazon'u sprey, mavi sprey boyayla Amazon.com yazmış.
Evet. Yani ondan sonra iş buraya evriliyor yani. Amazon bulut sistemleri, işte web services vesaire. Zaten en çok karı kazandığı şu an iş belki de o iş modeli.
Şu an dev ya.
Ama işte bilemiyorsun. Yani bir şeye başlıyorsun, yol sana gösteriyor ne istediğini, neye açık olduğunu.
Hı hı.
Bugün Amazon'da satılmayan bir şey olduğunu düşünmüyorum pek. Hani illegal şeyler dışında her şey satılıyordur.
Hı hı. Ben sadece kitap sattığını öğrendiğimde de çok şaşırmıştım mesela o zaman.
Evet.